Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza ne yapacağız? Bakım yapacağız. Bakım nasıl olur? Görüyorsunuz şöyle buğdayımızda zerre toz yok, gram toz yok. Sert buğday ve elenmiş buğdayımız. Yemimizi bu şekilde döktük. Karışık yemimiz en kalitelisi. Çitli kuşumuza bakım yapacağız. Yani bakım derken bunu ben gerçi bir gün kuru veriyorum bu şekilde karıştırıp buğdayla. Bir günde İstanbul Ok'la beraber karıştırıp veriyorum. Bakın bunu da eşimle beraber hazırladık. Zeytinyağı içerisinde sarımsak, kimyon, biber, tuz, şeker hepsinden var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Atom atom, yemin ediyorum kekik, nane. Yani yok yok içerisinde. Masayı da batırdık ama şöyle yapalım. Özellikle de sarımsak var içerisinde. Bu şekilde bu kadar yeterli buna. Şunu kapağını kapatalım. Toz olmasın. Arkadaşlar çitliye sade buğdayla bakım olmuyor. Verim alırsınız ama aşırı verim alamazsınız. Ben size o kadar söyleyeyim. Yine de karar sizin, size kalmış. Görüyorsunuz yemimiz nasıl yağlandı. Mükemmel. Şimdi buna İstanbul Off ürününü katıyoruz. Şöyle gösterelim pembe tozunu.
İstanbul Off tamam.
Bu kadar yeterli. Şimdi bunu şöyle yedirelim güzelce. Kaşıktakini iyice ezdik. Şimdi gördüğünüz gibi yemimiz komple kırmızılaştı. Şimdi bu sadece bizim çitlimize yaptık. Bu çitliye vereceğiz birazdan. Şunu ben şöyle alayım.
Şimdi bu burada dursun. Bu hazır. Şimdi yavrularımıza da aynı şekilde yapacağız. Şu önce komple şöyle yapalım. Uçan yavrularımız ve dişilerimize bu şekilde. Bu buna yeter. Bunu şöyle kapağını kapatalım. Bu doluydu arkadaşlar. Bakın. Bu doluydu. Ben zeytinyağını yemekte yemiyorum. Yemediğim için kokuyor bana. O yüzden zeytinyağını biz kuşlara kullanıyoruz. Emek ediyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz çok şükür. Bunu da şöyle harmanlayalım. Oğlum sen bana biraz daha buğday getir. Yavrularımıza yarım yap onu. Yavrularımız biraz bugün fazla yesin. Normalde bir tasla doyuyorlar ama İstanbul oflu yaptığımız için 1,5 tas yatalım. Bu kadar yeterli. Al babacığım, devam ediyoruz. Emektir baba. Sadece çitliğe vermiyoruz yani. Bazen karışmacılara da veriyoruz. Haftada bir. Yavrularımıza da 2-3 günde bir yapıp veriyoruz. Ki yavrularımız da direnci kırılmasın. Onlar da biraz güçlü olsun. Onlar da hissediyor. Onlar da seviyorlar bunu. Şimdi harmanlayalım. Gördüğünüz gibi buğdayımız rengini aldı. Burası tamam. Şimdi geçelim. Bunları takdim edelim bebelerimize ve çitlerimize. Geç oğlum. Hah. Bak beni bekliyorlar beni. Bak beni bekliyorlar beni.
Babasının.
Dur bunu içeri getireceğim.
Sen kalkma kalkma.
Gelin bakalım. Şöyle açalım. Bir dakika beklerseniz sabredin. Şimdi gelin yiyin. <coughs> Gel oğlum, onları buradan çek sen istersen. Rahat rahat yesinler. Heh. Buradan çek babacığım. Görüyorsunuz nasıl seviyorlar. Şimdi bunlar yedikten sonra hemen ne yapacaklar? Direkt yavrulara aktaracaklar. Maşallah, maşallah, maşallah. Emektir baba, emek, emek. Bunu da şimdi yavrulara bunlar yediklerini kusacaklar ya. Bunu da saat 8-9 gibi yavrulara biz takviye yapıyoruz. İkişer pompa. Ayrıyeten şu an yemlemeden yarım saat öncesine kuşlarımızın yavrularının hepsine, yavrulara yani ikişer tane Depovit'in yavru haplarından veriyoruz ki hani yaz yavrusu ya, yanık kalmasın. Bu sebeplerden dolayı şöyle haplarımız mevcut. Haplarımızdan veriyoruz. Hatta şimdi yavru kümesinde de bazı yavrularımıza takdim edeceğiz. O anları da sizlerle birlikte görüntüleyeceğiz. Sizler için görmeniz adına. Bak hala dönüp dönüp duruyor ya. Ulan dur da şurada yesene ha. Şu sarı gülün karşısına geç de ye. Aferin. Çok şükür ya. Bak kara ispir yavrusu da hemen yeme gelecek ha. Bak hele bak. Aslan yavrum benim. Bizi gördü hemen geri kaçtı. Bu bizim kuşlarda nedense kamerayı gördü mü bunlara bir şeyler oluyor. Kamerayı hiç sevmiyorlar. Kameradan çekiniyorlar, utanıyorlar, biraz sıkılıyorlar adamlar. Allah esirgesin. Buram buram sarımsak kokuyor. Buram buram emek kokuyor. Dostlar. Şimdi yavrularımıza geçelim. Bunlar böyle yiye dursun. İsterseniz biraz görüntüleyelim. Sizler için.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu yavrumuz biraz yanık kalmış. Bu sebeplerden dolayı takviye yapıyoruz. Oğlum şimdi ona yavru hapı takviyesi yapıyor. Yedi mi oğlum? Tamam. Bu yavrumuz tamam. Şimdi bak oğlum hangisi kırgın, hangisi üzgün gibi duruyor. Mesela şu bak hapishane işlemesi var ayağında, gördün mü? Beyaz, boynunda sarılık var. Tut onu. Dur babacım, dur babacım. Bu da bizim kır yavrumuz. Bu da erkek, atarına girdi. Dur oğlum, dur oğlum. Bu da kırpılacak ama ay sonunu bekliyor. Yuttuğundan da emin oluyor. Aslan parçası. Babasının oğlu. Yetiştiriyoruz. Şimdi babacım hangisi kırgın gibi oluyor, üzgün gibi oluyor? Hayır oğlum, onlar yeme düşmüş. Onlarda sıkıntı yok. Şimdi şu mu? O oğlum tüye girdiği için o şekilde. O da değil. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şu sarı mülaması var ya oğlum bak. Sarı mülaması yakalım. Ver baba. Hanımefendi ne oldu? Yerinizi mi beğenemediniz? Aferin. Afiyet olsun. Şimdi ver oğlum, o tipe de ver. Kahverengi, siyah, beyaz, üç renk olan tipimiz. Şöyle kameraya doğru ağzını çevirirsek oğlum. Hah. Aç baba. Ha, ha.
Aslan parçası. Bu da yedi hapını. Şimdi burada başka onun bir kardeşi var. Bak şurada oğlum. Şu. Hayır hayır, beyaz olan oğlum, beyaz beyaz. Hah. Onun kardeşine de verelim. Tiplere ağırlık veriyoruz bu sezon. Ver baba. Tamam. Bu da yavru hapını yedi. Şimdi arkadaşlar burada püf noktayı söylüyorum sizlere. Çitli veya yavrunuz varsa öncelikle yavru hapını veriyorsunuz. Şimdi hayvan aç karnına o yavru hapını yedi ya. Onun midesi o suyu çekiyor, tamam mı? Yemi yediği zaman, suyu içtiği zaman o kursakta bir patlıyor. Patlıyor derken iyi anlamda yani. Ona vitamin veriyor. Yani güzel bir direncini yükseltiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Bu şekilde oluyor. Şimdi oğlum ver yemlerini. Kuşlarımızın, yavrularımızın. I harfi şeklinde oğlum. Artı yap, tamam mı? Artı yap. Artı şeklinde yap baba. Yesinler. Sen de çarpı yaptın anasını satayım. Hadi geçin bakayım. Geç içeri. Geç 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 geç. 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 Ha, ha. Gördüğünüz gibi bütün kuşlarımız yeme saldırdı. Allah esirgesin maşallah. Emektir baba, emek emek. Hepsi yemlerini yiyor gördüğünüz gibi. Bakın yeme gelmeyen kalmadı. Neden? Yem var çünkü. Bir de bu şeyin İstanbulof'un, oğlum yere bırak onun üstüne sürtüp durma da. Bir de bu İstanbulof'un güzel kokusu, sarımsak lapası gibi yaptığımızın kokusu kuşlarımızı daha çok iştahını açıyor. Bu şekilde yemelerini sağlıyoruz arkadaşlar. Allah herkesin, yani kim emek ediyorsa emeklerini boşa çıkarmasın arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakar mısınız şu yavruya, ejderha gibi kanatlarını açıyor, Allah esirgesin. Bu da bize Abdülaziz dayımızın bayram harçlığı olaraktan bu yavruyu hediye etti bize. <clears throat> Ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah seven dostlarımızı bizlerden eksik etmesin inşallah. Emektir baba, emek emek. Tip kuyruğu beyazımız da bir abimiz var. Ona gelsin.
Diğer tiplerin de kuyruklarını çektik. Bakalım onlar da beyaz gelecek mi? Beyaz gelecek şansı yok da. Yine de bir ihtimal belki gelemeyebilir hani. Bunlar akşam yemlemesi arkadaşlar. Biz kuşlarımızı sadece akşam yemliyoruz. Sabah yem atmıyoruz. Tek öğün. Oğlum kanatlarını açmadan yem yiyemiyor musun lan?
Böyle yapıyor.
Kartal gibi açılıyor. Diyor ki bir tek ben yiyeceğim. Kimse yemeyecek der gibisinden. Bak sarı mülaması yemini yedi, suyunu içti. Biraz durgun duruyor o hayvan ya. Ona biraz bir iksir mi versek ona? Ha, şimdi yem yemeye başladı. Yapma yavrum. Üzülme bak. Aşını da yaptık. Allah esirgesin. Maşallah maşallah. Baba kapılarını kapat, bunlar yemini yesin. Kapılarını kapat, üşütmesin bunlar, üşümesin. Yukarıyı da tak oğlum. Takamıyorsan ben takayım. Dur dur. Evet arkadaşlar, kapımızı da sonunda kapattık. Gördüğünüz gibi bu şekilde yavrularımızı muhafaza ediyoruz. Bunlar ne durumda? İyi, bunlar da yemini yemiş. Yavrularını aktarıyorlar. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.